Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Böyle bir güzel gecede sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyarım ben. Kandiliniz mübarek olsun sevgili arkadaşlar. Kandiliniz sizlere hayır, mutluluk, bereket, sağlıklı günler getirsin inşallah. Dertli olanlara deva, borçlu olanlara borçlarının bir an önce temizlemesini nasip etsin. Hastalarımıza şifalar versin inşallah Yüce Rabbim. Evet güzel arkadaşlarım, sizlerle çok güzel bir yelek modeli yapacağız. Ama bugün bu modelin anlatımını yapacağım. Bu yeleğin tamamen bitmiş halinde sizlerle bir sonraki videomuzda birlikte olacağız. Öncelikle yeleğin arkasına bakın, koltuğa kadar ben ördüm. Koltuktan sonra koltuk bölümünü ve yukarı yaka bölümünü birlikte yapacağız Allah'ın izniyle. Hemen önümüzü de ördüm biraz. Hemen önümüzden de ördüm bakın biraz. Bu modelin yapılışını öncelikle sizlerle birlikte yapalım ki yeleğimizi yaparken hiçbir sıkıntı yaşamadan, hiçbir problem yaşamadan değerli dostlar yeleğimizi yapalım. Gerçekten modelim çok çok güzel bir model. Modelin tasarımı tamamen bana aittir. Bir başka yerde bu model yapıldıysa inanın bilmiyorum. Ben akşam TV'ye bakarken bu modeli kendim tasarladım, yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir sevgili arkadaşlar. Aralarda fıstık ve aralarda trabzanlarla güzel bir model oluştuğunu düşünüyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bu yelek modelinin tamamen bitmiş halini bundan sonraki videomuzda hep birlikte yapacağız. Evet, hep birlikte yapacağız ama öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Bir pratik yapıp modelin yapılışını sizlerle birlikte yapalım. Nasıl yapıyorum bu modeli? Birlikte çalışalım arkadaşlar. Arkam için arkadaşlar şimdi hemen sizlere özetlemiş olayım. Bu kadar ipim kaldı arka için. Ön için yeni başladım henüz. Ön için de bu ipe yeni başladım. Şöyle ipime yeni başladım. İpimin markasını da söyleyeyim arkadaşlar hemen size. Evet arkadaşlar, bu ipi ben BİM'den almıştım. 1-1,5 yıl oluyor. Rose Mix, Huawei'nin Rose Mix diye bir ipi. 100 gram 525 metreymiş arkadaşlar. Tüylü bir ip. Örerken hani bir hata, bir yanlış olduğu zaman sökmesi biraz zor oluyor. Sizler Alize Angora Gold ipleri kullanabilirsiniz. Ben elimde bu ipim vardı, değerlendirmek istedim. Ama inanın bu ipten de çok şık ve çok güzel oldu. Elinde bu ip olan varsa değerlendirsin derim. Gerçekten bakın çok çok güzel bir model oldu. Evet sevgili arkadaşlar, bu modelimizin dediğim gibi baştan sona anlatımını bundan sonraki videoda bu yeleğin yapılışını bulacaksınız.
Aradığınız yaka kesimini, koltuk altı kesimini, lastik bandını nasıl yaptım, işte modeli nasıl başladım, hepsini bundan sonraki videomuzda bulacaksınız. Ama bugünkü videomuzda bu modelin yapılışını öğrenelim ki yeleği yaparken sıkıntı yaşamayalım sevgili arkadaşlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hemen modelimize başlayalım sevgili arkadaşlarım. Evet, dediğim gibi tığım 5 numaralı bir tığ sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tığım 5 numaralı bir tığ. Sizler hangi tığlarla rahat ediyorsanız, niye gözükmüyor ki? Anlamadım, gözükmüyor sanki. Ya ben görmüyorum. Evet. Tığım 5 numara sevgili arkadaşlar. Siz alışık olduğunuz bir tığıyla da modelimizi yapabilirsiniz. Ben şöyle ince bir bant yaptım size modeli anlatabilmek için arkadaşlar. Nasıl yaptım onu da birkaç sıra daha gideceğim sizlerle birlikte. Modelimizin bandını normalde kalın bant yapacağız arkadaşlar. Ama ben size modeli anlatabilmek için şimdi ince bir bant yapıp modeli üzerine kuracağım. Yelek yaparken modeli nasıl yaptığımı da göreceksiniz. Şimdi modeli sizlere anlatabilmek için böyle ince bir bant kullanacağım. Şimdi modeli kurabilmem için şöyle biraz trabzanlar yaptım. Bakın 4 tane yaptım. Normalde 8 tane yaptım arkadaşlar yeleğin altında. Kenar bandı içinde, şu yaka bandı içinde, şurası içinde 10 tane yaptım. Şimdi bu detaylara girmeyelim. Bu detayları bir sonraki videomuzda sizlere anlatacağım. Modeli nasıl yaptım onu bir anlatalım. Şimdi zincir çekeceksiniz arkadaşlar. Üzerine 4 tane trabzan yapacaksınız. Zincirin üzerine bakın. Kenar zincirimle birlikte 1, 2, 3. Bir de hemen şu zincirimin tepesine batıyorum. Onunla birlikte 4 tane trabzan yaptım bakın. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Geriye döndüm. Tekrar yine ilk trabzana değil ikinci trabzana batıyorum. Yine burada 4 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Sizlerle modeli öğrenelim. Bundan sonraki videoda yeleğimizi nasıl yaptım onu da birlikte yapalım arkadaşlar. Hemen kenardaki zincirime de bakıyorum, batıyorum. 4 tane trabzanımı bakın oluşturdum. Evet, şimdi modelimizi kuracağız. Burada yeleğimizin yaka bölümü diye düşüneceğiz. Arkasında, yeleğimin arkasında arkadaşlar sadece dörtlü koyacağız. Odaklayalım. Şöyle yeleğin arkasında sağında da bakın bu sağı, diğer tarafında solunda da bu şekilde sadece 4 tane olacak yeleğimizin arkasının. Ama şimdi ben ön göstereceğim için size hani hem model anlatacağım hem ön yapılışını nasıl yaptık onu anlatacağım. 3 zincir çektim. Hemen buraya bakın, buraya 3 tane kenar zincirimi de sayıyorum. 3 tane trabzan oldu. Burada 10 tane kenar patını 10 tane yaptım ben.
Şimdi 3 tane oldu. Dördüncüyü yaptım. Bakın. Hemen şurada boşluğa battım. Beşinciyi, altıncıyı, tığım da takılı veriyor arada. Evet, şimdi kaç oldu? 6 oldu. Tepeye 7'yi battım. Bakın. Tepeye de 7'yi battık. Şöyle ipimizi aşağıya sallayalım. Geriliyor. Evet, 7 oldu. Ve 8, 9, şöyle sayalım kenardan tekrar. Bakın. Şöyle odakladık. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 oldu. Şimdi 10.'yu da hemen şu tepeye batıyoruz. Yeleğimizin yaka bandını burada oluşturduk. 1, 2, 3 tane trabzan üzerinden bakın. 1, 2, 3 trabzan üzerinden yaka bandını oluşturduk. Şimdi burada 1, 2 zincir çektim bakın. 2 zincir çektim. Hemen şuraya battım. Bir sık iğne yaptım. 1, 2 zincir çektim. Bakın. Tekrar tığımın başını doladım. Hemen önündeki trabzanın, bakın önündeki trabzanın boşluğuna battım. 1, 2, 3. 3'te biten bir trabzan yaptım. 2, bakın bir de tepeye batıyorum. 2 tane içine, bir de tepeye batıyorum. 3. Hemen yine şu boşluğun içine 4 ve 5. 5 tane yaptım. Bakın. 2 tane şu trabzanın içine yaptım. Sonra tepeye battım. 2 de buraya yaptım. 5 tane. Evet, 5 taneyi doldurduk arkadaşlar bakın. 2 tane şu trabzan tepesine, bir göbeğine, 2 de içine battık. 5 oldu. Şimdi 1 2 zincir çekiyorum. Bakın. 1 2 zincir çektim. Hemen önündeki şuradaki trabzanın boşluğuna bir sık iğne yaptım. 1 2 zincir çektim. Başını doladım. Hemen onun önündeki trabzanın içine bakın tek kanadına yine üçlü bir trabzan. 1 2 3. 3'te biten trabzanlar. Bakın 1 2 2. Tekrar şuradaki tepeye batıyorum bakın. 2 tane içine yaptım. Hemen şuraya. 3 oldu. Pardon. Evet, 3 oldu. 2 tane de hemen şu trabzanımızın içine.
5 tane trabzanımızı yapmış olduk. Yani şu fıstıkları yapacağımız yer, hemen şurada göstereyim. Şu fıstıkları yapacağımız yere sık iğne ile battık. Şu aradaki 5 tane trabzanlarımızı da yaptık. Şimdi tekrar şöyle 1 2 zincir çektim. Bakın hemen önümdeki trabzanımın göbeğine battım. 1 2 zincir çektim. Hemen buradaki trabzanımın göbeğine yine bakın şöyle 1 2 3 ve 4. Evet, 4 tane de bu. Şunu siz görmeyin arkadaşlar. Şu fazladan olmuş. <laughs> Şöyle olacak 4 tane. Şunu görmeyin arkadaşlar. Onu yok sayın. Bir tane fazladan trabzan olmuş model kurulumu için. Evet, bu şekilde. Çünkü bu bizim dikiş kenarımız olacak 4 tane. Şurada bir tane fazladan yapmışız. Onu görmeyin siz, yok sayın. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim, geriye döndüm. Şimdi bu kenardaki 4 trabzanımı yapıyorum. Zincirimi de trabzandan sayıyorum. Zincirimin altındakine değil bir öndekine batıyorum. Sonra 3. trabzanım, 4. trabzanımı da yaptım. Burası benim yeleğimin dikişine gelecek olan bölüm arkadaşlar. Evet, şimdi tığımın başını doladım. Bakın burada iki zincir çekiyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen şu sık iğnenin göbeğine bakın uzatıyorum ilmeğimi. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hepsini bir toplayıp son 2'yi birlikte topluyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Şu ortadaki 5 tane trabzanımın her birinin tepesine batıyorum. Evet arkadaşlar, yeleğimizi yaparken sıkıntı çekmeyelim diye öncelikle sizlere modeli anlatmak istedim. Bundan sonraki videomuzda bu yeleğimizi birlikte en ince detaylarına kadar alt lastiğinden, yan bandından, koltuk altından, arka kol kesiminden, yakasından hepsini birlikte yapacağız. Evet, 1, 2 zincir çektim. Bakın 5 trabzanımın üzerine de 5 trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. Hemen şu sık iğnenin içine 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, ipim Alize Angora inceliğinde arkadaşlar. Ama Hawaii Rosa Mix ipim. Evet. Daha önce yine 5 tane trabzanımın içine 2 zincirimi çektim. Fıstığı yaptıktan sonra 5 trabzanımın üzerine batarak 2, 3, her birinin üzerine tek tek batıyoruz. İki şiş örgü gibi duruyor sevgili arkadaşlar model görünümde. Hani iki şişli böyle modeller var, onu andırıyor ama gerçekten çok güzel bir model. Ben beğenmeseydim yapmazdım, hazırlamazdım. Benden hep istiyorlardı arkadaşlarım. Abla neden bütün yelek yapmıyorsun? Hep melek, hani yelek örneği çıkarıyorsun ama yeleğin kendini yapmıyorsun dediler. Evet, 5 oldu. 6 kere sardım fıstığımı. Topladım. İkisi kaldı. İkisini de birlikte topladım. 1, 2 zincir çektim. Bakın burada kenarda hemen. Bu kenardaki 10 tane kenar patımı yapıyorum. Yani kenar bandım. Bu bizim yeleğimizin kenar bandı. 10 tane kenar bandımız var arkadaşlar burada. 4. Tüylü iplerde işte biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. İp tüysüz olsa kesinlikle hiçbir sıkıntı olmaz. Ama tüylü iplerde hata yanlış olduğu zaman sıkıntı oluyor. Hani sökülmüyor, takılıyor, düğümleniyor. O yüzden tüysüz ipleri ben çok seviyorum. Ama elimde bu olduğu için değerlendirdim. 2, 4, 6, 8. Hemen şimdi şu 9 ve zincirimin tepesine de battım. 10 tane kenar bandımı yaptım bakın. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın arkadaşlar. Bir modelimizi çıkardık. Bu şekilde şu bandını 8'li yapacağız arkadaşlar normalde. Ben size modeli gösterebilmek için bu şekilde yaptım. Şimdi bir model daha hazırlayalım sizlerle arkadaşlar. Şu kenardaki 8 trabzanı hemen yapalım. 10 trabzanı. Zincirimi de trabzan olarak sayıyorum. Çekmiş olduğum 3 zinciri de trabzan olarak sayıyorum. Hemen altındakine değil yanındakine batıyorum. Şöyle göstereyim bakın. 3 tane zincirim var. Başını doladım. Altındakine değil, zincirin altındakine değil, hemen yanındakine battım. 2, 3, acele ettim ya video uzamasın diye. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Son zincir trabzanımın tepesine de battım. 10 tane burada kenar bandımızı yaptık. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Fıstığımın tam tepesine batıyorum bakın. Battım. 1, 2 zincir çektim, başını doladım. Yine bu aradaki 5 trabzanımı yapıyorum.
Bu trabzanlar hiç değişmeyecek. Bu 5 tane trabzanların üzeri her zaman 5 trabzan olarak devam edecek arkadaşlar. Evet. 2 zincirimi çektim. Bakın trabzanımı yaptıktan sonra yine fıstığımın tepesine şu şekilde bir sık iğne yaptım. Yine 1 2 zincir çektim. Tekrar buradaki 5 trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 4 5. 5 trabzanımı yaptım. 1 2 zincir çektim. Fıstığımın tepesine battım. Bakın. 1 2 zincir çektim. Bu kenardaki kenar bandına, yani dikişe gelecek 4 trabzanın yapıyorum. Bir de zincirimin tepesine battım. Bakın 4 trabzanımı yaptım. Şurayı görmeyin dedim. Bir tane fazladan <laughs> olmuş. Evet. 1 2 3 zincir çektim, geriye döndüm. Bakın. Tekrar yine bu 4 trabzanımın 3 zincirimi çektim. İlk zincirime batmıyorum, altındakine. Hemen yanındakine zincirimle birlikte 2 tane trabzanım oldu. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım. Şimdi trabzanımı yaptım. 1 2 zincir çektim. Tam şu ortadaki sık iğnenin göbeğine battım, uzattım. 1 2 3 4 5 6. Hepsini bir topladım. İkisi kaldı. İkisini de birlikte aldım. Yine 1 2 zincir çektim. Aradaki 5 trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar modelim çok çok basit ve çok güzel. Televizyonda dizi izlerken bu modeli çıkardım, yaptım. Nasıl olur ki dedim, bir deneyeyim dedim. Çok beğendim ve sizlerle bu modeli paylaştım. Diyorum ya, bu modelden varsa da bilmiyorum ama benim tamamen TV'ye bakarken tasarlayıp hazırladığım bir model. Hiçbir yerde görmedim. Kendim yaptım, tasarladım arkadaşlar modeli. Yine aradaki 5 taneyi yapıyorum bakın. Evet. 5 trabzanımı yaptım yine. 1 2 zincirimi çekiyorum. Yine sık iğnenin tepesine fıstığımı yapıyorum. 1 2 3 4, 5, pardon, 6 topladım. İkisini de birlikte topluyorum. 1, 2 zincir çekip bu kenardaki 10 tane bandımı yapıyorum. Evet, bu kenardaki 10 tane bandımı yapıp geri döneyim. Son bir kez üstünü nasıl yapıyorum onu da bir göstereyim size. Evet arkadaşlar, bakın kenar bandımı yaptım, geriye döndüm. Şimdi bu fıstıkları nasıl yapıyoruz? Öncelikle 1, 2 zincir çekiyorum. Bakın bir önceki sırada fıstıkları yaparak geldik. Fıstıkları yapmadan önceki sıramızda bakın 2 zincir çektim. Fıstığın tepesine battım. Bir sık iğne yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen buradaki 5 taneyi batıyorum. Yapacağım. Evet, 5 tane trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. Bakın hemen şu fıstığımın tepesine batıyorum. 1, 2 zincir çekip tekrar bu 5 tane trabzanı yapıp tekrar 2 zincir çekip tepesine bir sık iğne yapacağım. Sonra 2 tane zincir çekip kenardaki 4 trabzanımı yapacağım. Daha sonra da fıstıklarımızı yaparak bu başa geleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelim bu. Çok basit ve çok kolay, çok güzel bir model. Gördüğünüz üzere bakın hemen şöyle yakın çekimde göstereyim. Bu güzel yeleği birlikte inşallah yapacağız. Bundan sonraki videoyu beklemenizi istiyorum. Bakın arkasını da şu şekilde ben hazırladım. Bakın arkası da çok çok güzel. Bakın. Gerçekten yeleğimiz çok ama çok güzel bir model olacak. Sizler de bu güzel modelden 38-40 beden sevgili arkadaşlar. 38-40 beden bir yelek yapmak istiyorsanız ki sadece 38 beden içinde kullanılabilir, 40 beden içinde kullanılabilir. 38 ve 40 beden, 40-42 beden için, 44-48 beden için kaç tane neler yapmanız gerekiyor onu da bir sonraki videomuzda bulacaksınız sevgili arkadaşlar. Şimdilik sizlere Allah'a ısmarladık diyorum. Bu güzel yelek modelini birlikte yapmak istiyorsanız benimle birlikte bundan sonraki videomu takipte kalın sevgili arkadaşlar. Bu yeleğin bitmiş hali bundan sonraki videomuzda olacak. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İnşallah sizlerin o güzel yorumlarınızı bu videonun altında ve bundan sonraki videolarımın altında merakla bekliyor olacağım. İnşallah beğenmişsinizdir modelimi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı da unutmayın sevgili canlar. Hoşça kalın.